Uluslararası hukuktan doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda Irak Kuzeyi Gara bölgesinde 10 Şubat 2021 tarihinde Pençe Kartal 2 Harekatı başlatılmıştır. Teröristlere ait barınak, sığınak ve mühimmat depolarıyla sözde karargah yerlerinden oluşan 50'den fazla hedef başlangıçta hava harekatıyla başarılı bir şekilde tahrip edilmiştir. Hava harekatını mütakip hedef bölgesine kara unsurları helikopterlerle indirilerek kara operasyonu başlatılmıştır. Kara operasyonunun başlangıcında 3 kahraman personelimiz şehit olmuş, 3 personelimiz de yaralanmıştır. Harekat boyunca 3'ü sözde üst düzey yönetici olmak üzere 48 terörist ölü, 2 terörist ise sağ olarak ele geçirilmiştir. Böylece bilinen toplam 50 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ağırlıklı olarak yerli ve milli mühimmat kullanılan harekatta terör örgütünün söz konusu bölgedeki varlığına ağır bir darbe indirilmiş ve bölge kontrol altına alınmıştır. Yoğun çatışmaları mütakip kontrol altına alınan mağarada yapılan aramalarda alıkonulan, daha önceden oraya götürülmüş ve alıkonulan 13 vatandaşımızın naaşlarına ulaşılmıştır. Yapılan ilk incelemede masum ve silahsız vatandaşlarımızdan birinin omuzundan, diğer 12 vatandaşımızın başlarından vurularak şehit edildikleri tespit edilmiştir arkadaşlarımız tarafından. Böylece PKK'nın kalleş ve cani yüzü bir kez daha görülmüştür. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist de etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bundan kimseye şüphesi olmasın. Harekat sırasında hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine, siz silah arkadaşlarıyla asil milletimize başsağlığı, sabır, yaralı personelimiz için de acil şifalar diliyoruz. Gerçekten önemli bir harekat, gerçekten özel bir harekat, gerçekten çok zor bir harekat ve çok geniş bir alanı kapsayan bir harekat. Bu konuda büyük bir başarı gösteren başta Genelkurmay Başkanımız olmak üzere Özel Kuvvet Komutanımıza, Kara Kuvvetleri Komutanımıza, Hava Kuvvetleri Komutanımıza ve tabii bu arada deniz unsurlarıyla Deniz Kuvvetleri Komutanımıza ve tüm silahlı komutan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.